Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Senden Daha Güzel'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen oyuncusu Cemre Baysal'dan muhteşem görüntüler geldi. Dün akşam ilk bölümüyle yayınlanan Senden Daha Güzel dizisi izleyicinin kalbinde taht kurabildi. İşte sizler için setten gelen yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.